Kayıp Tavşan Pofuduk. Güneşli bir bahar sabahı, küçük beyaz tavşan Pofuduk, annesiyle birlikte ormanda neşeyle zıplıyordu. Rengarenk bir kelebek gördüler ve Pofuduk, "Anne bak, ne kadar güzel," diye seslenerek kelebeğin peşinden koşmaya başladı. Annesi gülümseyerek onu izliyordu. Kelebek, büyük bir çalı kümesinin arkasına doğru uçtu. Pofuduk da hiç düşünmeden peşinden daldı. Çalının diğer tarafından çıktığında kelebek uçup gitmişti. Arkasına baktığında ise annesi görünmüyordu. "Anne," diye seslendi ama sadece rüzgarın hışırtısını duydu. Pofuduk'un minik kalbi korkuyla çarpmaya başladı. Ama cesur olmalıydı. Annesini bulmalıydı. Patikada yürürken bir ağacın dalında fındık yiyen bir sincap gördü. "Merhaba sincap kardeş," dedi. "Annemi gördün mü? O da benim gibi bembeyazdır." Sincap, "Hayır, görmedim küçük tavşan," diye cıvıldadı. "Ama üzülme. Tavşanlar genellikle göl kenarındaki taze yoncaları çok sever. Belki annen oradadır." Pofuduk, sincaba teşekkür edip göle doğru giden yolda hoplamaya başladı. Pofuduk, papatyalarla dolu bir çayırdan geçerken yorulmuştu. Tam o sırada bir çiçeğin üzerine minik, mavi bir kuş kondu. Kuş, "Neden bu kadar üzgünsün küçük tavşan?" diye cıvıldadı. Pofuduk, "Annemi kaybettim," diye fısıldadı. Mavi kuş, "Ben yüksekten uçarım ve her yeri görürüm," dedi. "Göl kenarına doğru gitmelisin. Sanki orada endişeyle etrafına bakınan beyaz bir tavşan gördüm." Pofuduk'un gözleri parladı. Pofuduk hızla koşarken ayağı neredeyse dikenli bir şeye takılıyordu. Eğrelti otlarının altından küçük bir kirpi kafasını uzattı. "Yavaş ol dostum," dedi nazik bir sesle. "Nereye böyle telaşla?" "Özür dilerim kirpi kardeş," dedi Pofuduk nefes nefese. "Annemi arıyorum, göl kenarına gidiyorum." Kirpi gülümsedi. "Doğru yoldasın. Göl hemen şu sık ağaçların ardında. Umarım anneni bulursun." Pofuduk ağaçların arasından geçti ve karşısında masmavi parıldayan gölü gördü. Ve işte oradaydı. Gölün kenarında, endişeyle bir o yana bir bu yana giden annesi duruyordu. Pofuduk bütün gücüyle bağırdı. "Anne!" Annesi sesi duyunca hemen arkasını döndü. "Pofuduk!" diye bağırarak ona doğru koştu. Birbirlerine sımsıkı sarıldılar. Annesi, "Seni o kadar çok aradım ki bir tanem," dedi. "Bir daha yanımdan hiç ayrılma olur mu?" Pofuduk, annesinin sıcacık kollarında kendini güvende hissediyordu. Birlikte el ele evlerinin yolunu tuttular.